Şimdi geçelim Galatasaray'a. Galatasaray'da da tabii transfer haberleri var. Bu arada e, tabii bu sabah bir açıklama yapıldı Galatasaray'dan. O yüzden gazetelerde yer bulmamış ama istersen önden bir onu konuşalım.
Hı hı.
E, gazeteler bu şekilde, yani Davinson Sanchez, Sacha Boey, e, Shomurodov haberleri var. Christensen haber, e, haberi var. Rashica, Icardi zaten Galatasaray'da merak edin, e, edilen isimler. Emin Bayram'a e, Stoke City'den, Championship'ten bir talip var. Bunu da konuşuyoruz. Bunların hepsini konuşacağız ama e, öncelikle e, stat sponsorluğu ile ilgili bir açıklama geldi e, Galatasaray'dan sabah saatlerinde. Ben hemen onu da e, kısaca bir okuyayım. Stat isim sponsorluğu için Rams Global şirketiyle anlaşan Sarı Kırmızılar önümüzdeki sezon için sponsorluk bedelinin iki yüz on üç milyon altı yüz bin T L artı K D V olacağını açıklarken yeni sözleşme imzalanan Artı Seyahat firmasından bu sezon yüz doksan beş milyon T L kazanacak Galatasaray. Yani beş yıllık bir anlaşma olduğunu da söyleyelim Murat abi.
bir milyar T L mi?
Ee, tabii yani totalde baktığında öyle.
Hı hı.
Ee, iki yüz on üç milyon altı yüz bin T L, yani yaklaşık işte yedi milyon yüz bin euro civarları gibi bir şeye denk geliyor. Tam kaba bir hesapta tam bakmadık ama o civarlarda gibi.
Yani kur böyle yerinde kalırsa öyle, yok. Kur yükselirse o tabii farklı bir rakam ortaya çıkabilir. Yani aslında bakıldığında evet, yani diğer kulüplerin anlaşmalarına göre iyi bir anlaşma.
Hı hı.
Rakam olarak da oldukça yüksek ama biraz programın ilk dakikalarından itibaren hani şu rakamları konuşuyoruz ya, oyuncu rakamları, <laughs> imza paraları, yani bir tane oyuncuyu bile karşılamayacak bir meblağ.
Öyle.
Yani o, çünkü ücretler çok yüksek gerçekten. Yani bir de iyi oyuncuları almak isterseniz rakamlar daha da yükseliyor. Yani tek başına Icardi'ye yetmez bu rakam.
Öyle. Kolay değil açıkçası ama e, yani bu dönemde de sponsorluk gelirleri kulüpler adına çok çok önemli.
Kolay değil, zor. Yine de iyi bir anlaş, iyi bir anlaşma olmuş. İyi bir anlaşma olmuş. Tabii tabii. İyi bir anlaşma olmuş yine de. Rakam iyi yani.
Evet, iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun e, diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun, evet.
Şimdi gelelim e, Galatasaray sayfalarına, Fotomaç'la başlayalım. Fotomaç'ın yedinci sayfasına manşet, Nelsson giderse Sanchez gelecek şeklinde. Aslan savunmada rotayı İngiltere'ye kırdı. Danimarkalı yıldızı yirmi milyon euronun üzerinde bir paraya satmaya hazırlanan Galatasaray alternatifini Tottenham'da buldu. İngiliz ekibinin Kolombiyalı stoperi Davinson Sanchez için temaslara hız veren Cimbom dokuz milyon euroluk teklifi iletti denilmiş. Şimdi burada tabii önemli olan nokta bence Nelsson'dan gelecek ücret. O ücretin karşılığında da Galatasaray'ın orayı nasıl bir isimle takviye edeceği. Ne diyorsun Murat abi?
Ya bu Nelsson'un yani ben bir, bir yirmi gündür, bir, bir aydır Nelsson gidiyor, gidecek, gitmek üzere.
Eğer Nelsson giderse Davinson Sanchez mutlu eder mi?
Papatya falı gibi yani ne bileyim, soruyorsunuz bunu yöneticilere. Kulübün birinci kişisine soruyorsunuz, Sayın Başkan'a soruyorsunuz. Teklif var mı diyorsunuz, var diyor. E tamam, güzel. E ne oldu? Yani bir aydır hiçbir şey değişmedi. Yani ben açıkçası Nelsson'la gitmek istediğine dair e, haberler de çok çıktı. Ee, Yani Galatasaray istediği rakamı bulamıyor bu transferde, bu ücret mi ödenmiyor Galatasaray'a e, bilemiyorum ama yani ben Okan Buruk olsam e, Nelsson'un gitmesini de istemem. Galatasaray yönetimi de olsa Nelsson'u satmam. Tabii ki bahsedilen rakamlar ne düzeyde, nasıl rakamlar dönüyor. Yani ama şunu görüyorum, Galatasaray'da yani ciddi bir belirsizlik var. Yani işte birazdan Boey haberi okuyacaksın. Nelsson haberi, işte Icardi'nin durumu hala belli değil. Rashica'nın durumu hala belli değil. Ee, gelen oyuncu da yok bildiğim kadarıyla.
Şu anda yok.
Yani transfer edilmiş oyuncu da yok. Ee, böyle bilmiyorum yani zaman da daralıyor.
Şöyle,
Bugün ne oldu? Ayın üçü.
bugün ayın üçü.
Yani lig biteli neredeyse bir ay oldu herhalde. Ee,
Galatasaray'ın e, yirmi iki gün var maçına. yirmi dört ya da yirmi beşinde.
ya Galatasaray'ın elindeki mevcut kadro bu rakipler için e, hangi yeterli bir kadro yani.
Yeter.
Ama şu da olabilir. Yani oradan kötü bir sonuç çıktığında yarın bir gün şu eleştirilerle karşı karşıya kalırsınız. Ya kardeşim amma ağır davrandınız. Bir Icardi'yi bitiremediniz. Nelsson'un durumu belli değil. Öbürü bilmem ne. Yani keşke bir iki transfer yapsaydınız ya. Bu eksikleri tamamlasaydık filan gibisinden çıkabilir. Tabii daha o maça kadar neler olacak, neler olmayacak bilmiyoruz.
Evet.
Yani bu hafta işte tatil bitti. Belki Galatasaray'ın değerli yöneticileri daha somut görüşmeler yapmaya başlarlar. Yani ama şu ana kadar Galatasaray'da bir transfer yok. Gerçek olan o.
Bir transfer yok ve e, hani senin dediğin nokta şu anlamda önemli Murat abi. Şimdi sezon tam başlayacak gibi olacak. Bu sefer bir ayrılık olursa başka bir oyuncunun transfer süreci. Hani aslında buralarda e, çözümler olsa değil mi? Takımlar için de daha rahat bir süreç olur.
Yani
Yani gidecekler, kalacaklar. Tamam kabul, çok kolay çözülmüyor bunlar. İşin ekonomik bir tarafı da var ama.
ama biz aynı bir aydır aynı şeyi konuşuyoruz.
Evet.
Galatasaray'ın değerli yöneticileri de bir aydır, hocası da aynı şeyleri söylüyor. Yani e, ne konuşuyoruz? İmza attığı günden beri Zaniolo gidecek mi kalacak mı? Bakıyoruz tam sayfa röportaj veriyor İtalya. Diyor ki yani Juventus diyor tabii diyor ben isterim diyor.
Çok önemli kulüp diyor.
Yani çok önemli diyor ama şimdi İstanbul'da da mutluyum diyor. İstanbul güzel. Galatasaray'da yeni bir sayfa açtım diyor. Yani ben oradan artık şunu bekliyorum, bilmiyorum son. Ya Okan Buruk ya da Erden Timur. Kardeşim Zaniolo kalacak, bitti. Bizim Şampiyonlar Ligi kadromuzda, maçlarımızda Zaniolo bizimle. Teklif de gelse satmıyoruz kardeşim.
Ama Galat- yani Galatasaray yani böyle Zaniolo'yu çok uzun vadeli bir plan şeklinde düşünmedi bence.
Düşünmedi de yani bir oyuncu da imza attığı günden beri şeyi konuşulur mu ya?
Gidecek diye.
Gidecek, her gün gidecek, her, her gün gidecek mi kalacak mı, gidecek mi kalacak mı?
Doğru.
Yok. Öbürü yirmi verdi, Galatasaray otuz beş istedi. Yok yirmi sekiz oldu filan filan yani. Şimdi bu bir. İki, Nelsson. Manşet işte değil mi? Giderse Sanchez gelecek diyor.
Tabii.
Yani Nelsson da belli değil değil mi? Boey.
Tam ona geldim.
Ona gelelim.
Sabah e, da Boey'nin e, haberi var.
Tamam.
Sacha Boey on ikiden vurdu. Manşet bu sabahta. Galatasaray Sacha Boey için Bournemouth'un teklifini geri çevirdi. yirmi iki yaşındaki sağ bek e, için İngiliz ekibi on iki milyon euroyu masaya koydu. Eski kulübü Rennes'in yüzde on beşlik payını hatırlatan sarı kırmızılı yönetim yirmi milyon euro isteğinden geri adım atmayacağını yineledi. Şimdi e, yüzde on beşi zaten Rennes'e gidecek bu transferin. E, bo, bo, ya Boey için de e, konuşulan rakamlar on beş yirmi milyon euro arası şu anda.
Niye on ikiye satsın ki? Doğru yapmış.
Murat abi. Aslında Bournemouth çok düşük bir teklif etmemiş de, yani şöyle söyleyeyim, yani biraz ortada on beş on altı bandında buluşursa sanki bu transfer bitermiş gibi.
Yani bir bir de şey ya bilmiyorum, bana mantıklı gelmiyor. Sana sen senin düşünceni merak ediyorum. Yani bir takımda sürekli böyle gidecek oyuncuların, yani şampiyon olmuşsunuz. Yani Galatasaray gidecek oyuncular üzerinden bir politika var sürekli Galatasaray'da. Yani o teklif olursa oradan ona bu kadar gelir, öbürüne şöyle olur. İşte bunun bonservisini alabilir miyiz? Bunu gönderirsek böyle olur filan. Bilmiyorum, bana şey geliyor yani e, yani e, kalabalık.
Yani Icardi, Rashica, Boey, Nelsson liste biraz kalabalık.
E, Torreira da teklife, Torreira'nın da menajeri konuştu. Geçtiğimiz bayramdan önce. Demedi mi? Yani tamam bizim sözleşmemiz var ama yani Lazio'da bir şey yapıyor, bir gideyim çay kahve içeyim, bir bakayım Lazio'nun havası nasıl, ne var ne yok filan dedi.
Kalacağız ama dedi, hani teklif eden takımlarla da bir görüşeceğiz dedi. Dedi, evet.
Yani ben böyle bu kadar böyle e, bir kere bu oyuncuların şu açıklamalarını ben samimi bulmuyorum, onu söyleyeyim. Yani işte İstanbul'da çok mutluyuz. Efendim şöyle oldu, böyle oldu. Ya size bir ücret verilirse, şartlar o, siz gidersiniz ya. Yani o bana samimi gelmiyor. Lazio bugün dese ki Torreira için, ya Galatasaray yönetimi al kardeşim yirmi milyon euro veriyoruz. Parayı koyuyoruz masaya. E, Torreira da Galatasaray dese ki bak parayı ver, tamam ben giderim der. Tamam siz paranızı alın beni de yollayın der. Yani gerçek olan bu.
Şimdi e, haberin detayında hani Şampiyonlar Ligi'nde oynarsa değeri daha da artar. Biz bu paralara satmayalım diye Galatasaray yönetiminin bir düşüncesi olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ee, eğer ben, yani bence Galatasaray, Galatasaray için Sacha Boey noktasında şanssızlık şu oldu. U yirmi birde oynayacaktı. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nda sakatlandı, kadrodan çıkarıldı. Onlar da dün Ukrayna'ya elendiler çeyrek finalde.
Evet.
Ee, şimdi ya bence bir milyon euroya aldığınız bir oyuncu Murat abi bu civarlarda bir e, piyasaya ulaşmışsa on beş yirmi milyon e, bandına diyelim, ben satışının daha doğru olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani şu anda elinde Dubois var Galatasaray'ın, e, Kaan var o noktada oynayacak.
Tamam. E, tamam satın. Yani ben e, süreçlerin çok uzamaması taraftarıyım.
Evet.
Yani önünü, hoca da önünü görsün. Yani her idman ve kampa başladığında işte bir gün Boey ayrılıyor, bir gün Nelsson takımdan ayrılıyor, gidiyor kamptan, hadi vedalaşıyor. Bir gün Zaniolo ayrılıyor.
İşte seninle konuştuğumuz gibi şuralarda bu transferler çözülse yani e, teknik adamın da içi daha rahat eder.
Ya tamam bu biz bunu biz bunu böyle konuşuyoruz da illa ki bizi dinleyen bir yönetici der ki ya atıp tutuyorlar kardeşim, bu işler böyle kolay mı filan. Ya tamam kolay değil elbette, zor tarafları var. Bu kararı vermek de zor, o rakamı almak da zor, bu anlaşmaları yapmak da zor ama bir ay olmuş lig biteli de canım, yani biz bir aydır da bir buçuk aydır da Nelsson'u konuşuyoruz, Boey'i konuşuyoruz. Icardi'yi zaten altı aydır konuşuyoruz. Zaniolo'yu imza attığımız günden beri konuşuyoruz. Ee, e, Rashica'yı da sezon devam ederken konuşuyorduk. Şeyi, bonservisiyle ilgili açıklamaları.
Doğru.
E bugün gelinen noktada üç Temmuz itibariyle somut bir gelişme var mı?
Yok.
Hiçbiriyle ilgili.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Yok ama ben bu sanki bu hafta bir ya da on gün diyeyim çok hareketli geçer gibi geliyor Galatasaray adına.
Bence e, taşlar yerine otursun ki hoca da ön eleme maçında kimi forvet oynatacağını bilsin. Kimi sağ bek oynatacağını bilsin. Kimi sol bek oynatacağını bilsin. Yani hadi bunların hepsini bırakıyorum. Galatasaray'ın kalecisi ayrıldı mı? Samsun'a imza attı. Kaç gün oldu? on gün oldu. Galatasaray'da kaleci transferi Okan'ın gideceği belliydi. Bir aydır belli.
Hı hı.
Galatasaray'ın yerli transferi yapacağı iki aydır konuşuluyor. Var mı bir kaleci transferi haberi? Yani isimler çıkıyor da belki bugün açıklanır, atıyorum yani.
Şu anda yok. Şu anda yok ama Jankat var. Belki hani Jankat'ı da yedek kaleci olarak düşünüyor olabilir Galatasaray.
Ya düşünebilir de bir kaleci de lazım ya oraya bence. Tecrübeli ikinci bir numara lazım. Yani şimdi siz kaç yaşında şey Muslera?
E tabi. Muslera otuz otuz altı sanki ya.
otuz yedi mi otuz sekiz mi? Kaç oldu? Yani her an bir sakatlık yaşayabilir mi?
otuz yedi de olabilir belki.
Her an bir şey olabilir mi? Bir sorun olabilir mi? Olabilir. Dem ya sizin orada bir tecrübeli bir Türk kaleciye, hatta sekiz artı üçte zaman zaman elinizi rahatlatacak bir tane kaleciye de ihtiyacınız var.
otuz yedi otuz yedi.
E bunu da yapmadınız mesela bir aydır.